Ya senin çocuğun senin düşmanın mı? Senin çocuğun senin rakibin mi? Benim çocuğum benim düşmanım ya da rakibim değilse neden ben ondan yana, ondan tarafta olup onun sırtına elimi koymayı tercih etmiyorum da bizim zamanımızda böyle değildi, ben de bizim zamanımızdaki gibi davranacağım körlüğüne kapılıyorum acaba? Bu bir körlük. Neden? Bizim zamanımızda bize yapılmadı, bir şey mi oldu? Oldu. Kendimiz tam mıyız? Tamam mıyız? Hiç korkularımız yok mu? Kaygılarımız yok mu? Endişelerimiz yok mu bizim bu hayatta? Var. Neden var? Belki o çocukluk döneminde o çöküşlerimize doğru cevap bulamadığımız için, duygusal patlamalarımıza olumlu yaklaşımlar sergilenmediği için belki bunlar var. Ama bizim zamanımızda yapay zeka yoktu. Çocuk yapay zeka ile ilgili hiçbir şey yapmasın. Böyle mi? Değil. Bizim zamanımızda yoktu. Bu kocaman bir körlük. İnşallah gözlükleri takarlar ve görmeye başlarlar diye umut ediyorum. Çünkü böyle bakan davranışını değiştiremez maalesef. Niye öfkeleniyorsun hocam? Niye sinirleniyorsun hocam? Ya bu toplum hepimizin, öyle değil mi? Onun büyüttüğü çocuk üç gün sonra benim doktorum olacak. Öyle değil mi? İki gün sonra benim çocuğumun sıra arkadaşı olacak. Beş gün sonra bu ülkeyi yöneten devlet adamı olacak belki. Dolayısıyla bugünün çocuklarına bana bir şey olmadı körlüğüyle yaklaşamayız. Onların hepsi bizim geleceğimiz. Belki benim bindiğim taksinin şoförü olacak. Belki çöpümü alan apartman görevlisi olacak. Hepsi birbirinden kıymetli ve değerli olduğunu bu yaşlarda ben o çocuğa hissettirebilirsem, o da büyüdüğü zaman bu toplumun değerli olduğunu hissettirecek.